Mor Gabriel Manastırı. Süryani Kadim Cemaati'nin ünlü ve büyük yapıtlarından biri olan Mor Gabriel Manastırı, dünyanın ayakta duran en eski Süryani Ortodoks manastırıdır. Meşe ağaçları ile kaplı yüksekçe bir tepede yapılmıştır. Manastırın temelleri Mor Şmuel ve Mor Şevun tarafından 397 yılında bir rüya üzerine temelleri atılmıştır. İnanca göre Şamun, bir meleğin kendisine üç büyük taş blokla işaretlenmiş bir yerde bir dua evi inşa etmesini emrettiği bir rüya görür. Şemun uyandığında öğretmenini oraya götürür ve meleğin yerleştirdiği taşı bulur. İşte tam bu noktada Mor Gabriel Manastırı inşa edilmiştir. Bizans ve Roma'nın katkılarıyla yapı kısa sürede tamamlanmıştır. Farklı dönemlerde ihtiyaca göre de ilaveler yapılmıştır. 397 yılında Mor Şmuel ve Mor Şemun tarafından kurulmuş olan manastır, aynı zamanda Süryanilerin ikinci Kudüs'ü olarak kabul edilmektedir. Manastır ilk döneminde Mor Şemun ve Mor Samuel adıyla anılsa da 668'den sonra metropoliti olan Mor Gabriel adını almıştır. Manastır yaşantısını Süryani geleneğini sürdürdüğünden Süryaniler için son derece önemli bir yapı olmasının yanında bölgenin en büyük kütüphanesine sahip manastırıdır. Ayrıca mor kelimesi de aziz, sayın anlamına gelmektedir. Manastır 1600 yılı aşan tarihi, yapısında barındırdığı mekanlar, 6. yüzyıldan kalma mozaikler, çan kuleleri, abbaralar, teraslar ve ince taş işçiliği ile bölgede bulunan erken dönem Hristiyanlığının önemli eserlerinden biri konumundadır. Bünyesinde bulundurduğu kütüphanesi ve eğitime katkısı bakımından Süryanilerce değerli olan manastır, tarihinde birçok mucize barındırmaktadır. Bu sebeple Süryaniler azizlerin mezarının, kemiklerinin bulunduğu ve temelini meleklerin attığına inanmaktadır. Manastırın 7 kez ziyaret edilmesinin Kudüs'teki hac ibadetine eşdeğer görüleceğine inandıklarından manastıra ikinci Kudüs olarak da bakmaktadırlar. Manastır içerisinde Meryem Ana Kilisesi ve vaftizhane olarak kullanılan Theodora Kubbesi, Meryem Ana Kilisesi gibi kiliseler, kütüphane adamı ve azizlere ait mezarlar bulunmaktadır. Günümüzde manastırdaki Meryem Ana Kilisesi'nde 3 toplu, 4'ü bireysel olmak üzere ibadet yapan insanlar halen bulunmaktadır. Din adamları burada dua ederken ekmek ve şarabı kutsar. Nedeni ekmek insanın bedenini, şarap ise onun kanını temsil ettiği inancı vardır. Ayrıca kilisenin yönü doğuyu göstermektedir. Bunun nedeni ise İsa Mesih'in doğudan geleceği inancının olmasıdır.
Kuleler kilisenin çatısında, kiliseden bağımsız veya kiliseye bitişik olacak şekilde konumlandırılabilir. Genellikle kubbe ile örtülü olan kubbeler, istisnalar olan kare planlı, piramidal çatılı veya balkodon tipli olanlar dışında genellikle düz, kesme veya taş demirden inşa edilmektedirler. Bazı kiliselerde çan kulesi bulunmaz iken Mor Gabriel Manastırı'nda 2 adet çan kulesi bulunmaktadır. Burası anıt mezar bölümü. Burada 12.000 azizin mezarı bulunmaktadır. Mor Gabriel'in mezarı ise yerde görmüş olduğunuz bu üstü açık mezardır. Yerde olmasının sebebi Mor Gabriel'in mütevazi ve alçak gönüllü olmasıdır. Manastır tarih boyunca istilalara uğramasına rağmen günümüzde hala aktifliğini koruyan en eski manastırlardan bir tanesidir.